Herkese selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz gece pazarı oyunumuza eklendi ve biz geçen gece pazarında on tane izleyicimizi seçmiştik ve onlara gece pazarından istedikleri skin'i almıştık abi. Bu sefer de aynısını yapıyoruz ama bu sefer on kişiye değil sadece beş kişiye yapacağız. Çünkü biliyorsunuz V P fiyatları gerçekten çok büyük bir şekilde zamlandı. O yüzden abi bütçe kısıtlı yaşıyoruz hafifinden. Ama beş kişi olsa da yine de güzel olacağını düşünüyorum abi. Şimdi demin Twitch yayında duyurmuştum. İzleyicilerimizin hepsi Discord'umuza geldi ve Discord'umuzdan şimdi rastgele beş kişi seçeceğiz ve bu beş kişiyi çekiliş gibi seçeceğiz. Öyle söyleyeyim. Ve bu beş kişinin de gece pazarından istedikleri skinleri alacağız. Şimdi videoya geçiyoruz hemen ama ondan önce şunu söyleyeyim. Bu kısmı geçmeyin. G T A beşiniz varsa ve Valorant puanları kazanmak istiyor, aynı zamanda benimle birlikte canlı yayınlarda G T A beş oynayıp eğlenmek istiyorsanız açıklama kısmının üstüne bir tane link bıraktım. O linke tıklayın arkadaşlar. Orada neyi nasıl yapacağınızı, gelip aileye nasıl katılacağınızı anlatıyorum. Ama kısacası şöyle söyleyeyim. Bizim G T A sunucumuz var. Grand R P. Bu sunucuya gelip yedi level olduğunuzda bin kırk V P, on dört level olduğunuzda bin sekiz yüz elli V P ve yirmi bir level olduğunuzda da iki bin üç yüz elli V P veriyorum. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmının üstteki linke tıklamak ve orada söylenenleri yapmak ki çok basit abi. on beş dakikanızı yirmi dakikanızı alacak bir işlem. Onu yapıyorsunuz, geliyorsunuz, hem benimle birlikte oynayıp G T A'da eğleniyorsunuz hem de beleşinden Valorant puanları, ödülleri alıyorsunuz. Bu ödüllerin hepsi kesinlikle teslim ediliyor. Bizim Veda Discord sunucumuz var. Açıklamanın en üstte bıraktığım videonun açıklamasında bu Discord'un linki var abi. Bu Veda Discord'unda arkadaşlar level teyit odası var. Herkes kendi levelini atladığında buraya gelip levelini ve istedikleri ödülü yazıyor ve bu şekilde de ödüllerini teslim ediyoruz. Siz de aynı şekilde gelebilirsiniz. Ve o zaman şunu söyleyeyim ki bu videoyu paylaştığım gün Grand R P'de büyük bir güncelleme var. Gece etkinliği geliyor ki bu oyuna girerseniz ve bu etkinlik sayesinde direkt oyuna zengin olarak başlıyorsunuz. Üstüne bir de yeni Battle Pass, yeni skinler, yeni araba kasaları ve yeni yıla özel bir sürü etkinlik, bir sürü yenilikler geliyor. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ediyorum ve açıklama üstteki linke tıklayarak gelip bize katılmanızı öneriyorum. Bu şekilde arkadaşlar şimdi videomuza geçebiliriz. Herkesi Grand R P'de bekliyorum. Açıklamanın üstünde link var dediğim gibi. Şimdi videomuza geçebiliriz. Let's go. Galiba komşu tavanı dövüyor <laughs> izimden dolayı. Evet, gece saat on ikide yapıyorum bunu. O yüzden arkadaşlar vallahi komşu tavanı dövüyor olabilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu fedakarlığım için hemen inip bir tane like atarsınız. Bir de komşuya komşuya bir şey yazmayın ya. Öylesine bir abone falan olun yani. Canınızı yerim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şimdi oyuncuları seçiyorum abi. Gözümü kapattım bak. Bir kere en üstten başlıyorum. Böyle mouse'u kaydırıyorum aşağıya doğru. Yukarıya doğru kaydırıyorum. Rastgele durdum. Mouse nerede durdu? Yod diye bir arkadaşımın üzerinde durdu o Yod'u. Hemen şuradan yayın odasına çekiyorum. Birinci oyuncumuz Yod oldu. Yod hoş geldin kralım. Ne için bekliyordun kral?
Abi gece pazarı için bekliyordum.
Aynen aynen işte o şanslı beş kişiden biri sensin, ilki sensin. Şimdi let's go. Bu sefer alttan başlıyorum arkadaşlar. Gözümü kapattım, kaldırdım yine yukarı, aşağıya indirdim, bir daha kaldırdım, bir daha durdum. Nerede durdu? Fatih diye bir arkadaşımız da durdu bu sefer. Fatih'i de alıyorum abi. Tak, Fatih'i de çektik. Vallahi başka türlü yapamayacağız gibi duruyor. O yüzden böyle yapıyoruz. Fatih hoş geldin kral.
Hoş buldum abi.
Abicim o beş şanslı kişiden biri de sensin. Tebrik ediyorum.
İşte be.
İşte be.
<laughs>
Tamam abi. Şimdi ortadan başlıyorum bu sefer arkadaşlar. Gözümü kapattım, yukarı kalktım. En aşağıya indim. Bir daha yukarı kalktım. Bir daha aşağı indim. Kendimi unuttum nerede olduğumu. Durdum. Açtım.
Ne alaka ya? Şimdi bir daha başlıyorum. Bu sefer yine ortadan başlıyorum. Bir kere aşağıya indim, iki kere yukarı çıktım. Aşağıya yukarı durdum. Kime düştü? Krynax diye birine çıktı bu sefer. Krynax'ı da çektim.
Abi başka bir şey alabiliyor, alabiliyor muyuz V P ile?
Krynax hoş geldin. Aa, çocuk gitti lan. Aa, dur lan.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, niye çıktın odadan?
Aa, sesli uygulamaya katıl deyince şey oldu biraz, kusura bakmayın.
Bilgisayardasın değil mi kral?
Bilgisayardan bilgisayarım. Oha, ben mi alındım?
Evet, sen alındın.
Evet.
bir,
Evet.
Oha, çok iyi.
iki, bir, iki, üç kişi seçtik değil mi şu ana kadar? Şimdi üç kişi seçtik abi. Son iki kişiyi de seçiyoruz. Bir tane yukarıdan başlıyorum. Şimdi gözümü kapattım. İndim, çıktım, aşağı indim, durdum.
Oha mesela.
Ee, V F Flexible diye birine çıktı bu sefer abi. Onu da hemen çekiyorum. Çektim. Flexible hoş geldin.
Oha, çok merak ettim.
Oğlum niye gidiyor bunlar?
Abi kim gidiyor?
Flex, Flexible.
Merhaba. Merhaba abi.
Merhaba. Çıkma oğlum, niye çıkıyorsun?
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın?
Sonuncuyu da seçiyorum abi. Yukarı çıkıyorum. Bu sefer alttan başladım. Aşağı iniyorum. Durdum. Tamam, bir daha yapıyorum. İndim. Çıktım. İndim. Durdum. Revako diye birine çıktı bu sefer abi. Revako'yu da hemen çekiyorum. Çektim. Abi vallahi elimden geldiğince şans eseri yapmaya çalıştım. Vallahi yani bu kadar oldu yani. bir, iki, üç, dört, beş kişi. beş kişinin beşi de hazır abi. beş oyuncumuz Krynax, Fatih, Revako, Flexible ve Yoda oldu. Bu arkadaşlarımız şimdi ekran açacaklar. Gece pazarından istedikleri skin'i gösterecekler ve biz de onu satın alacağız kendilerine. İnşallah güzel bir, inşallah güzel bir video olur. Şimdi abi kimden başlayalım? Yod'dan başlayalım. Yod, ekran açar mısın lütfen? Şimdi arkadaşlar Yod ekranını açtı. Bakalım gece pazarına. Gece pazarında güzel bir şey var mı? Ego Vandal bence güzel. Oni Guardian da fena değil. Yod var mı beğendiğim şey?
Şu an yok ya. Şu an mağazada çok beğen yani mağazada beğendiğim var. Gece pazarında hiç beğendiğim yok. Ego Vandal'ı
Mağazada ne var? Bakalım mağazaya. Mağazaya bakalım.
böyle.
Hmm. Kankam dört bin V P maalesef yapamıyorum. Gerçekten yapamam.
Yok yok.
üç bin beş yüz elli dört bin V P çok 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 pahalıya geliyor maalesef. Onu yapamıyorum ama gece pazarında bak Ego Vandal bence fena değil ha. Vandal'ın
E, Vandal'ım
Eğer
var mı hiç?
zaten
Ya bir tane mi Vandal'ın var sadece? Yok, bir iki tane var. Ya Ego Vandal fena değil. Ya şöyle bir şey yapabiliriz bak. Ego Vandal'ı seçersen veya ne bileyim herhangi birini seçersen V P'sini sana veririz. Bak mesela Köken Baki olabilir. bin iki yüz V P değil mi? bin iki yüz V P atalım sana. Sen e, mağazana güzel bir şey gelir. Onunla üstünü tamamlar alırsın kendin. Zaten, zaten dört yüz V P'n de var.
tamam olur.
Okey, öyle yapalım bence. Gece pazarında bir şey beğenmiyor ama şanslı arkadaşımız zaten buraya aldığımız için kendisi bir şekilde idare etmemiz gerekiyor.
Tamam.
O zaman e, Yoda abi bin iki yüz V P hemen atıyorum ben. Bu arada V P'yi nereden alacağız? V P'yi Türkiye'nin en güvenilir, en hızlı sitesi olan Class Game üzerinden alacağız abi. bin iki yüz V P'nin fiyatı iki yüz otuz iki lira. Bir de Epha Aralık kodunu kullanırsanız yüzde üçlük ilaveten indirim alıyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. İlk olarak V P'yi sepete ekliyorsunuz abi. Daha sonra indirim kodu kısmına Epha Aralık Kodunu bu şekilde bakın iki ayla yazmanız lazım. Yazıp kullan dediğinizde bakın şurada yüzde üçlük ilave bir indirim daha veriyor. Bu kodu da kullanarak indirim elde edebilirsiniz. Klasik üzerinde haberiniz olsun. Şimdi Yoda kodu attık arkadaşlar bin iki yüz V P'lik. Kodu kullanırsan direkt şimdi güzel olur.
Kullanayım. Koydum.
Tamam. Abi bin iki yüz V P tamamlandı.
Tamam.
Güzel, gayet iyi. Umarım güzel bir şey gelir de mağazana işine yarar. Şimdi sıradaki arkadaşımız kim olsun?
İnşallah.
Revako. Revako buyur abi. Fatih sonuncu olayım demişti. Ee, kapatabilirsin.
Ekranı kapatıyorum.
Güle güle harca kralım. Öpüyorum seni. Revako ekran açar mısın lütfen? Şimdi Revako açtı ekran. Gece pazarına bakıyoruz. Oğlum sizin de gece pazarınız var ya çok kötü oğlum ya. Burada bir tek Bulldog almışsın sen kendin zaten.
Valla
Tamam. Mage Punk Guardian var.
Köken Vandal ya da Asil Phantom güzel. Mağazamda var.
Mağazanda var.
Bir şey beğenemedim.
Hmm. Gece pazarından bir şey beğenemedin diyorsun. Tamam abi. Ne yapalım o zaman? Gece pazarından bir şey almamız daha iyi olur. Yani şimdi orada indirim olduğu için bizim de bütçe kısıtlı hani o yüzden diyordum da. Şimdi gece pazarında gerçekten kayda değer bir şey yok ya. Ion Spectre nasıl?
Spectrum'da R G X var. O yüzden R G X var.
Ha, Guardian peki?
Onda bir şey yok. Tamam hadi Guardian olsun.
Guardian güzel ol. Ama şimdi Guardian'a da bin beş yüz V P vermek yerine iki yüz V P ekleyip de sana Phantom almak daha mantıklı olur.
Evet.
Tamam.
Phantom ya da.
Tamam. Asıl Phantom daha iyi. Zaten iki yüz V P fark var arada, onu da şey yapmayalım. Lafını etmeyelim. Bence onu yapalım. Fixer'e bin yedi yüz yetmiş beş V P lazım. Ayarlayabiliyor musun hemen hocacığım?
yedi yüz yetmiş beş.
bin yedi yüz yetmiş beş.
Ha bin, pardon bin yedi yüz yetmiş beş.
Evet. Evet, hemen menajerimiz iki dakikada arkadaşlar. Benim bütün paralar bu adamda arkadaşlar.
<chuckles>
Benim bütün paralar bu adama gidiyor. Ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum. Belki karı kız harcıyordur, hiç haberim yok.
Ya her gün ben sen yayın dışı ben ne yapıyorum zannediyorsun?
Hayır oğlum şaka yapıyorum. Bu adam dindar, namazında, dininde namazında.
<chuckles>
Adamın içtiği tek şey çay.
E, elhamdülillah. Evet, elhamdülillah.
Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah.
Abi su içmiyorum.
Hayır.
<chuckles>
Şimdi Revako'ya kodlarını attık abi. Kankamız da hemen girsin kullansın. Emin olalım sonrasında. Phantom alacağım mı? Yoksa tutacağım mı V P'yi?
Phantom'ı ya Gaia Vandal da alabilirim. Bu Phantom'ı da alabilirim. Aslında Gaia Vandal bekliyordum ben. Ama
Bence Phantom, bence güzel Phantom ya. Asil Phantom ben seviyorum ama sana kalmış. Kafana göre istediğini yapabilirsin. Benim için hiç fark etmez. Önemli olan yani işine yarasın. Boşu boşuna harcama yani.
Allah Gaia Vandal alırsam daha güzel olur.
Tamam öyle olsun.
Bekleyip.
Tamam kral. V P'ni attık. Gayet güzel. bin sekiz yüz V P. Ya gece pazarı olmadı. İkinci arkadaşımız ikincisinde de gece pazarından bir şey denk gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ha, hatırı hoş olsun, bence gayet yeterli.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim kral, bir şey değil. Sıradakine geçelim. Sıradaki kim? Flexible buyur abi.
Abi ben sana atayım direkt hesabı.
Neden?
Sen yayını.
Ben şeydeyim şimdi, yurtta kalıyorum da evde bilgisayarım. Şey girdim, bu laptop'tan girdim abi.
Tamam tamam atabilirsin. Tamam at. Şimdi arkadaşlar Flexible'ın hesabına geldik. Bakalım hesabına gece pazarına ne gelmiş. Yurtta olduğu için kendisi giremiyordu. Şifresini attı. Ben girdim onun hesabına. Mavileri açıyorum direkt. Buradan e, Sarmad Vandal'la Kohaku Judge geldi. Bunlar boş abi. Bunları hemen geçelim. Tamam. Pembeleri açıyorum şimdi. Aha, yağmacı Phantom. Güzel. Gaia Ghost. Uy, bir de sarıyı açıyorum şimdi. Güzel bir bıçak gelirse Ego, Ego bıçak gelecek değil mi şimdi?
Oğlum çok iyi. Oğlum tepki vermediniz hiç.
Tepki vermedi harbiden onu. Ben ağzım açık izledim.
Oğlum harbiden çok iyi geldi lan. Şuna baksana. Asil Karambit.
Kara, kara kırk beş.
Ne istiyorsun peki buradan?
Karambit istiyorum abi ya.
yüzde kırk beş indirim bir de. Kanka hadi iki bin V P at alalım bunu hemen.
Oha.
Bir dakika, bin dört yüz V P'si var kendisinin. bin dokuz yüz elli üç V P ayarlarsın sen fix. Şimdi V P'lerimizi aldık abi Class Game'den. Şuradan yüklüyorum. Birincisini yükledim bin iki yüz V P. İkincisini yükledim altı yüz V P. Üçüncüyü de buradan alıyorum. Üçüncüyü de yükledik. yüz on beş V P. Şimdi gidiyoruz abi. Gece pazarından asil karambit alıyorduk. Buradan basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Satın aldık. Güle güle kullan kralım. Gayet güzel.
Teşekkürler abi.
Flexible'da hallettik. Krynax'a sıra geldi. Krynax buyur abi. Ekran açarsın. Buyur abi. Göster bize gece pazarına bakalım. Umarım güzel bir şey gelmiştir.
Hayır abi çok kötü.
Oni Shorty, Dolu Dizgin Ghost harbiden çok kötüymüş.
Evet abi berbat geldi ya.
Ama o Oni Shorty fena değil ama.
Ee, abi açıkçası ben e, Nebula bıçak istiyorum ya. Benim bıçak skinim sadece bir tane var. Öyle olduğu için farklı bir bıçak skini istiyorum.
Ne? Nebula bıçak mı? Oğlum Nebula bıçak alınmaz lan. Kafayı mı yedin?
Zevk.
Yani abi şeyi açayım mı? Koleksiyonu açayım mı?
Ya aç bakalım koleksiyonu. Tamam, koleksiyonu açtım. Yakın dövüş silahı bence fena değil.
Yani var zaten abi ama açıkçası ya benim asıl isteğim hani shop'a gelirse şey almak, e, uzaylı avcısı almak.
Tabii, evet.
Ama buradan da buradan da uzaylı avcısı bekliyordum ben yani çok istiyordum. Uzaylı avcısı gelmedi. Farklı bir şey olsun diye Nebula bıçak diye düşündüm ya.
Mağazanda ne var? Mağazana bakalım.
Abi mağazamda da Phantom var, R G X Pro.
Oo, asil klasik.
Mağaza güzel aslında.
Asil klasik iyi.
Klasiğim var abi. Abi çok sevdiğim bir klasiğim var.
Abi asil klasik yani oyunun en iyi klasiği bu arada. Ciddi diyorum sana. Ghost'tan daha iyi hissettiriyor.
Abi en iyi klasik soğuk çelik olabilir ya. Ben soğuk çeliği bayağı severek aldım.
Soğuk çeliği ben Vandal'ını çok seviyorum ama bak asil klasik farklıdır. Bak birçok şey kaybedersin.
<laughs> Yok abi sağ olasın. Yani eğer shop'tan olacaksa e, Phantom'ı isterim. Phantom'da e, yani aynen.
Yani R G X Phantom mı? Kralı çok pahalı ya. Yapma ya. Tamam ya, R G X Phantom olabilir ya. R G X Phantom olabilir. Ondansa şey yapalım o zaman sana. Yeni setin Vandal'ını alalım.
Niye setin Vandal'ın ama?
Daha iyi olur mu? Aynı fiyat değil mi zaten?
Aynı fiyat da abi. Bakalım. Ben de şimdi abi ben beğenmedim ya.
Beğenmedim ben yeni seti.
Benim Vandal'ım da çok var. Yani bir, iki, üç tane yükseltilebilir Vandal'ım var benim.
Okey. Kafana göre kral. Tamam. Ne istiyorsan onu yapalım. Yani gece pazarını bir daha aç istiyorsan.
Abi aslen
Şimdi kral ee, yani R G X Phantom bir tık pahalı. Hafif pahalı.
hı hı.
Yani Bilemedim, ne yapalım? Tamam, Nebula, sen Nebula bıçağı mı istiyordun abi?
Abi vallahi evet. Yani Nebula bıçak gibi düşünüyorum. Yani hani çok da üzerine harcayasım yok ama farklı bir bıçak olduğu için açıkçası Nebula bıçağı düşünüyorum ya.
Tamam abi, o zaman şöyle yapalım. Biz sana iki bin iki yüz V P atalım. Gerisini kafana göre kendin halledersin. Yani istiyorsan Phantom al, istiyorsan Nebula bıçağı al. Kendine göre. Yani başka bir şey gelir, onu alırsın artık. Yapacak bir şey yok yani. Okey.
Olur vallahi abi, teşekkür ederim.
Anlaştık mı? Tamam abi. O zaman Fixter Bey lütfen iki bin
Tamamdır.
Ee, para biraz, biraz daha para yüklemem gerekiyor.
iki yüz V P gönderir misiniz hocam?
Şu an onu hallediyorum da.
Yükleyin hocam. Buyurun buyurun. Tamam.
Geldi mi?
Gö- evet gönder abi. Tamam. iki bin iki yüz lira, iki bin iki yüz V P gayet güzel.
Tamamdır.
Hayırlı uğurlu olsun kralım. Tamam. Teşekkür.
Arkadaşlar videoyu beğeni atıp abone olmayı unutmayalım. Devam edebiliriz abi.
Evet. Hey, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi kim kaldı abi son? Fatih mi kaldı bir tek?
Ben.
Tamam. Fatih'cim sen ekran aç şimdi. Tamam. Şimdi. Oo, senin bir koleksiyona bakayım Kranex. E, kral sende her şey var da a**ım sen daha ne istiyorsun?
Oo.
altı yüz üç.
Abi ben Ghost istiyorum abi.
Oğlum altı yüz üç levelsin sen ne yapıyorsun ya?
Abi Ghost alsın. Abi gel abi bak şuna.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Heh.
Ya abi buradan bir şey istemiyorum fazla ama.
Oğlum.
Ghost yok işte bak.
Oğlum Oni Vandal var, Neptün Vandal var. Nasıl istemiyorsun oğlum?
Abi Vandal var ya.
E kral şimdi Ghost yok ama. Hani Ghost? Ghost var mı mağazanda? Nasıl alayım o zaman?
En Ghost nasıl istiyorsun?
Yapacak bir şey yok kral. Seçeceğim buradan bir şey. Buradan alacağız.
Sihirbaz Bucky keşke bana geleydi.
Silvan bakayım.
Evet. Çok güzel.
Bence kral bak şimdi Oni Vandal ya da Neptün Vandal gayet güzel bir seçim olurdu. Bilmiyorum nasıl beğenmezsin.
Yok abi. Hissiyat güzel değil.
Garip bir arkadaşımız. Garip bir arkadaşımız. Sıkıntılı bir arkadaşımız. Ne yapalım o zaman? Mağazada güzel bir şey var mı?
Mağazada ne var? Bir Ares var yani o kadar. Bende de Ares'te bir şey yok.
Ya yok şimdi Ares, Ares ben vallahi elim gelmez Ares'e para vermeye. Şimdi <laughs> kusura bakma ama harbiden Ares'e para verilmez ya. Ya kral şimdi gece pazarından bir şey seç halledelim.
Spectre alayım o zaman.
Ya da şöyle yapalım. Gece pazarından bir şey seç. V P'sini atayım. Ghost gelir, Ghost alırsın kendine.
O zaman bu.
Ne? Hangisi? Şerefsizlik yapma şimdi.
Aha bu işte bunu dedim.
Ne o? bin dört yüz V P. Tamam. Tamam halledek ya. Tamam. Aksir, e, Fixer'a. Hemen o zaman arkadaşımıza da bin dört yüz V P'sini at abi. Güzelinden bir tane belki Fatih Ghost falan gelir.
Tamamdır.
Kendisini alır. üç yüz V P'de kendisi ekler. Zaten var kendisine altı yüz V P. Tamam o zaman. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Gönder abi V P bana. Şimdi gönderdim V P'yi senin de. Kopyala yükle bakalım, hesabı ekleyelim. Tamam. bin iki yüz ekledin. iki yüz V P daha ekleyeceksin. yüz on beş yüz on beş iki tane attık galiba. Aynen. Tamam, yüz on beş bir. Diğerini de ekle. Tamamdır. Okey kralım, hayırlı uğurlu olsun o zaman. Güle güle harca. Umarım işine yarar. Umarım bir şeyler alırsın artık kendine. Bu şekilde arkadaşlar elimizden geldiğince arkadaşlarımıza gece pazarlarında bir şey denedik ama çoğusunun gece pazarında da güzel bir şey olmadığı için V P boşuna harcamamak adına böyle de bir şey yaptık. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord'da ve Twitch'e gelebilirsiniz. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bana çok büyük destek olursunuz. Ee, kendinize iyi bakıyorsunuz. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Like atın.
Like atın, abone olun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir dakika görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Şarri gözlerin alev yine içimi yakar. Şarri gözlerin alev yine içimi yakar.